O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar arkadaşlar. Kazıklı köyündeyim. Akbük'e 8 kilometre mesafedeki Muğla'nın Kazıklı köyündeyim. Hemen bu yol zaten direkt Bodrum Havalimanı'na gittiğimiz, kullandığımız yol. Burada ne yapıyorsun Erkan dersen size çok güzel dönümü 250 bin liraya gelen 32 dönüm tek parsellik bir zeytinlik tanıtmaya geldim. 5-5,5 dakikalık bir drone görüntüsü aldım. Bu güzel manzarada zeytinliğimizden yukarıdan şu biraz kafanız karışabilir 1-2 dakika sonra, çünkü bölgeyi de tanıttım. Yanda örneğin güzel böyle çiftlik evleri yapılmış. Elektriği, suyu, kadastrol yolu falan her şeyi mevcut. Şu tarafta bir örneğin çiftlik var. Onun önünde bir tane daha var. Hemen sol tarafımda da şurada. Burada da böyle bir ev var arkadaşlar. İsteyenler burada böyle çiftlik evi olarak yatırım amaçlı kullanıyorlar, yapıyorlar. Keyfini çıkartıyorlar buraların. Böyle bir yer arkadaşlar ileriye dönük yatırım için çok uygun. Gerçekten harika bir fırsat. Şurası şu an 25 binliğin içinde. Bu ne demektir? Şöyle hemen sizin anlayacağınız bir şekilde hızlı bir şekilde anlatayım. 25 binlikten sonra imarda 5 binlik geliyor. 5 binlik yapıldıktan sonra da zaten binlik imar geçmiş oluyor. 5 binliğe eğer geldiğinde zaten cebinizden ekstra bir para harcayıp yok ben beklemeyeceğim kendim yaptıracağım derseniz binliğe de hızlı bir şekilde geçiş yapıp imarı buradan geçiriyorsunuz. 32 dönüm mükemmel bir arazi arkadaşlar. Dediğim gibi hemen Kazıklı yolundan şu yol, bakın ineyim üşenmeyeyim. İnşallah yılan mılan sokmaz. Bu sene acayip güzel yılanlarımız var burada bizim. Evet, bakın bu yoldan arabamla gayet rahat bir şekilde geldim. Hemen yolu açılmış. Ana yoldan direkt sola bir dönüyorsunuz. Direkt arsanın içine kadar komple yol var. Bu yolda böyle devam ediyor bakın. Yani böyle bir yerde yani Londra asfaltı da beklemeyin. Böyle bir yol oluyor. Kadastrol yol dedikleri bu. Aracımla gördüğünüz gibi arsanın içine çok rahat bir şekilde girdim. Buradan drone görüntülerinde anlayacaksınız. Şöyle yukarıya kadar çıkıyor. Çok tatlı bir meyil var. Meyilden de harika bir deniz manzarası var. Yüzlerce zeytin ağacı var arkadaşlar. Deliceler var. Normal zeytinler var. Var da var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Zeytinini toplayın, yağını çıkartın.
Dönümü 250 bin lira. Gerçekten ileriye yönelik çocuklarınız için, torunlarınız için gerçekten muhteşem bir yatırım. Böyle bir fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Zor gelir. Buradan da imar illaki bir gün geçecek. Çünkü Kazıklı artık Akbük doldu şişti. Bu taraflara doğru geliyor imar. Zaten Turizm Bakanlığı'na da devredildi. Buranın işte 5000'likleri, binlikleri yapılacak diye talimat verildi. Buradan bir imar geçtiğinde şu gördüğünüz 32 dönüm 32 kuşak sizi kurtarır. O kadar söyleyeyim. Çok karlı bir yatırım. 8 milyon lira arkadaşlar fiyatımız. 8 milyon TL, dönümü 250 bin liraya geliyor. Az da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Evet, sizleri drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Kazıklı'dan herkese selamlar, saygılar. Böyle bir yatırım istiyorum diyorsanız ileriye yönelik sol alt köşede numaram mevcut. Lütfen benimle kontağa geçin. Şurada da güzel böyle bir Giritli restoran var. Oraya da gideyim şimdi ben böyle bir soğuk bir şeyler içeyim. Haydi görüşmek dileğiyle.